Cevat Bey, bize de hak verin yani. Sonuçta bulaşıcı bir hastalık. Fakat siz de çok sakinsiniz. Cevat Bey, siz domuz gribi olmuşsunuz.
Aa, haşa.
Haşa derken?
Müslüman adama domuz gribi ters doktor.
Beyefendi, bunun dinle minle bir alakası yok. Nihayetinde virütik bir olay.
Bir domuzla herhangi bir ilişkiniz oldu mu Cevat Bey?
Domuzla. E, karımla evliyiz otuz yıldır. O kabul olur mu?
Cevat Bey, domuzla diyoruz.
O da az domuz değil. Ama normal domuz diyorsanız.
Hocam buyurun.
İnanılır gibi değil. Cevat Bey aynı zamanda kuş gribi.
E, bu domuz gribinin hapşırığı. Şu da bu da kuş gribinin.
Hocam buyurun.